Evrenin yasaları izin verseydi, kırılan bir bardağın kendiliğinden yeniden birleşip masaya dönmesi gerekirdi. Ama böyle bir şey asla olmaz. Peki neden? Zaman neden sadece ileri akar da geri dönmez? Bilim insanları bu gizemi zaman oku olarak adlandırır. Evren doğduğu an, yani büyük patlamada her şey inanılmaz bir düzen içindeydi. Ama evren genişledikçe bu düzen bozulmaya, yani düzensizlik artmaya başladı. İşte bu zamanın tek yönlü akışının en temel sebebidir. Termodinamiğin ikinci yasasına göre entropi, yani düzensizlik her zaman artar. Bir buz kalıbı erir ama erimiş su kendi kendine tekrar donmaz. Doğa düzenli olandan dağınık olana gitmeyi tercih eder. İşin ilginci, kuantum parçacıkları için zamanın bir yönü yoktur. Onlar hem ileri hem geri gidebilir. Ama bu kurallar bizim büyük ölçekteki dünyamızda geçerli değildir. Peki ya zaman geri akabilir miydi? Teorik olarak entropi azalsaydı, evet. Ama evrenimiz böyle çalışmıyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Videoyu beğendiysen bizi takip etmeyi unutma. Sonraki videoda görüşürüz.